Hani ya bazen üzerine bir hüzün çöker, üstüne gözler dolar iki damla yaş döker. Hani ya bazen üzerine bir hüzün çöker, üstüne gözler dolar iki damla yaş döker. Sonra eğilir başlar ve bükülünce beller, eller açılır. Kimseye açılmayan eller sonra eğilir. Başlar ve bükülünce beller, eller açılır. Kimseye açılmayan eller. Yıllar tükendi, işte budur benim de halim, istemiyorum. Dünyayı kalmadı mecalim, yıllar tükendi. İşte budur benim de halim, istemiyorum. Dünyayı kalmadı mecalim. Ne para mal mülk, ne şöhrettir benim hayalim, son nefesimi ahimallah bir verebilsem. Ne para mal mülk, ne şöhrettir benim hayalim, son nefesimi ahimallah bir verebilsem. Ey benim güzel Rabbim, kalbime bir dokunsa razıyım işte. O benim son nefesim olsa, ey benim güzel Rabbim, kalbime bir dokunsa razıyım işte. O benim son nefesim olsa. Hani ya bazen üzerine bir hüzün çöker, üstüne gözler dolar iki damla yaş döker. Hani ya bazen üzerine bir hüzün çöker, üstüne gözler dolar iki damla yaş döker.
Dolar iki dolar iki.
Damla yaş döker. İki damla yaş döker.